Elimle mi alsam ben bunu ya?
Al al. Fırça kullandığın yok ki zaten.
Saçmalama. Çok fırça kullanıyorum. Bak çok kötü olacak.
Ay çok kötü olacak lan. <laughs> İşte şimdi keyfim yerine geldi.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilara Köse. Bugün size mavi rujlu bir makyaj yapıyorum. Neden mavi rujlu bir makyaj yapıyorum? Çünkü canınız sıkılabilir ve bakkala, markete mavi rujla gitmek isteyebilirsiniz <laughs> diye. Öyle farklılık olsun dedik. Bir deneyeceğim yani. Yüzümde makyaj yokken dudağımda bir denemiştim. Biraz korkunç duruyordu ama makyajla daha güzel duracağını düşünüyorum ve öyle umuyorum. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Herkes kötü makyaj yapabilir. Sonuç kötü olabilir. O zaman ben başlıyorum. Kameramanımız benden aylardır istiyor, ağlıyor, diyor ki ne olur çek, ne olur mavi rujlu makyaj çek. Sana gelsin.
Evet. İlk defa hayatımda canlı olarak mavi rujlu bir kız göreceğim.
Hiç mavi ruj... Fotoğraflarda mı gördün? Gerçi aratmışsındır.
Evet. Sen hiç gördün mü hayatında gerçek hayatta mavi rujlu?
Benim arkadaşım sürmüştü sanki. Melisciğim.
Abi ben şu an çok heyecanlandım ya.
Saçmalama.
Gerçekten.
<laughs> Bende yok heyecan.
Önce ruju sürsene.
Saçmalama, öyle bir şey yapamam.
Lütfen.
Ya bence herkes pembe rujlarla, nude rujlarla, kırmızı bordolarla falan gezmek zorunda değil yani. Keşke böyle normal olsa da insanlar farklı makyajlarla gezse. Öyle değil mi ya? Ben sıkılıyorum abi aynı şeylerden. Ben turuncu farla da çıkıyorum evden. Ya festivale mi gideceğiz yani? Ben bir kremlerimi süreyim, geleyim. Evet, bir de yanımda ruj var. Şunu süreyim ya. Kalın bir fondöten kullanacağım için öncesinde de hemen bazını süreceğim. Yine o fondötenin bazı zaten Physicians Formula. Bunu özellikle yüzümün şu yüksek yerlerine, elmacık kemiklerime sürüyorum. Bugün ilk önce göz makyajımı yapayım. Çünkü ne yapacağım hakkında bir fikrim yok ve gözümün altına dağılırsa ya da beğenmezsem hem silebileyim hem de gözümün altına dökülürse, dökme yaparsa sıkıntı olmasın, makyajımı bozmasın. İlk önce göz kapağıma bir far bazı sürüyorum. The Balm'ın far bazını. <gasps> Hepsini sıktım elime. Çok az almanız yeterli bundan. Bu baz hem rengin daha güzel verilmesini hem de renklerin diyeyim, hem de farımın daha kalıcı olmasını sağlayacak. Wet n Wild'ın tekli farıyla bir baz oluşturacağım.
Sen hiç festivale gittin mi?
Hayır yani böyle üniversite festivallerini falan saymayalım bence yani. Güzel bir festivale gitmedim.
Yazık sana.
Sen her gün festivale gidiyorsun herhalde.
Yo, benim gitmemem bir sıkıntı oluşturmaz ki. Ama sen nasıl gitmezsin? Çünkü sen festival gibi bir kadınsın.
Kenan Doğulu Festival. Kullanacağım ruj bu L'Oreal'in ruju. Bu vardı yani mavi ruj. Bir de bu L'Oreal'in tekli farları var. Adını bilmiyorum ama bunlar aşırı güzeller, aşırı pigmentliler. Gözüme her yerine sürmeyeyim onu. Ben küçük küçük detaylara eklerim onu. Bir de ne var? Bir de şu var, daha açık ve daha simli. Yapsak mı gözü de mavi?
Hangisinden bahsediyorsun?
Ya mavi nerede mavi? Bunu dışa bunu içe de yapabilirim böyle dışlara şey yap.
Olur, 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 olur.
Ay çok mu mavi olur acaba? Sadece böyle küçük küçük şuralara mı sürsem?
Kanka deneyeceğiz işte ya.
Üf,
Bir yere gideceğimiz yok.
Buna bunu buna bunu. Ben gözümü de yapacağım. Gözümü de mavi yapacağım. Hadi bakalım. Fazlasını alayım elimle. Daha önce pembe far aldığım <laughs> fırçayı. Hemen bu açık mavi. Bunu göz kapağıma sürüyorum. Yalnız rengi güzel. Bunu nude bir rujla kullanırım ben. Böyle lip gloss'la falan.
Ya, lip gloss da kesinlikle kullanılır yani.
Kullanılır abi.
Lip gloss ne? Ben biliyormuşum gibi konuşuyorsun.
Dudağımdaki şey.
Dudağındaki ne?
Parlatıcı.
He.
Pardon. Dışlara da bu L'Oreal'in pigmenti müthiş güzel olan. İnşallah bunu da güzeldir. Güzel olmama ihtimali var mı bu seri?
Mor bildiğin.
Saçmalama. Bunu da dışlara sürüyorum. Daha koyu gördüğünüz gibi. Elimle mi alsam ben bunu ya?
Al al. Fırça <laughs> kullandığın yok ki zaten.
Saçmalama. Çok fırça kullanıyorum.
Fırçayı çok kullanıyorum.
Çok fırça da olur.
Ama anlatmak istediğin o değil.
Bir fırçayı çok kullandığımı söylemiş oluyorum senin dediğinde. Bak yine başlıyoruz biz seninle edebiyat kavgaları.
Sen çok çok fırça kullanıyorum derken fırçanın sayısından bahsediyorsun, anladın mı?
Allah batırdık. Hı?
Fırçanın çok olmasından bahsediyorsun. Yani çeşit çeşit fırça kullandığından bahsediyorsun. Çok fırça kullanıyorum derken.
Bir sürü fırça kullanıyorum işte.
Ama o an derken o anlatmak istediğin o değildi. Ya haksız mıyım?
Hayır oydu.
Fırçayı çok kullandığını dile getirmek istedin sen de yani.
Hayır, çok fazla fırça kullandığımı söylemek istedim.
Ya yeme beni nerede ya.
Saçmalama. Gayet öyle. Sen fırça kullanmıyorsun dedim. Ne demiş olabilirim başka?
İşte ben sana dedim ki sen fırça kullanmıyorsun. Sen de dedin ki hayır çok kullanıyorum dedin.
Evet.
Yani çok fırça kullanıyorum dedin. Yanlış söyledim.
Evet.
Fırçayı çok kullanıyorum demen.
Ya bir fırçayı demedim çünkü. Senin dediğin bir fırçayı oluyor.
Ama anlatmak istediğin
Hayır, anlatmak istediğim bir sürü fırça kullandım.
ben senin bir sürü fırça kullanmana laf etmedim ki, niye öyle bir cevap veriyorsun? Ben senin hiç fırça...
Hiç fırça kullanmadın diye diyorsun.
Tamam hiç fırça kullanma. Sen de demen lazım ki hayır çok kullanıyorum demen lazım. Fırça yani devamlı olarak fırça kullanıyorum demen lazım, değil mi?
Ne alakası var?
O zaman savunman yanlış senin.
Niye yanlış olsun? Hiç fırça kullanmıyorsun diyorsun.
Bak ben sana...
Ben de hayır çok fazla. Baksana bir sürü fırça var, bir sürü kullanıyorum yani. Sen gerçekten kafayı yemişsin. Bunun hiçbir dil anlatımla falan ilgisi yok.
Peki.
Anlatmak istediğin bu değildi diyor ya. <laughs> Bırak da ben bileyim ne anlatmak istediğimi.
Etme cahille münakaşa, çıkar aheste aheste.
Ya siye. Böyle çok şey bildiğimi zannederken ben. Aklımı okuyorsun anasını satayım. Güzel şeyler oluyor.
İğrenç oldu.
Ya yürü git ya.
Bir delille 40 alimi yendim, 40 delille bir cahili yenemedim.
Sen anca bu lafları atıp atıp kendi kendine gülersin. O kadar.
Güzel söz.
Bunu bir parmağımıza alalım ya. Ha şöyle geçişlerini karıştırmaya çalışıyorum. Böyle mi güzel, böyle mi güzel?
İkisi de aynı.
Ben böyle çok löp diye bırakılmış gibi hissediyorum ve yukarı kaldırmamış gibi hissediyorum.
Bir bakayım. Şu sonundan mı bahsediyorsun? Bence senin sana göre sağ göz daha iyi. Evet.
Değil mi?
Ama sağ göz yani sadece sol göze göre daha iyi.
Kötü şeyler.
Onun dışında ikisi de kötü zaten.
Ya mavi ruj makyajı istedin. Çekiyorum tamam mı? Allah kahretsin ki çekiyorum.
Ben
Yani gözüme mor mu süreyim? Ne istiyorsun? Bana ne istediğini söyler misin? Ya ben çok alıyorum ya da bu farı karıştırması çok zor. Ama zor yani. Hem çok yaymamam gerekiyor. Deniz kızı makyajına doğru gidiyoruz. Bu arada ne kadar döküldüğünü bence görüyorsunuzdur şu anda buralarım tamamen far.
<laughs> Ya yapıyorsun yapıyorsun hiçbir şey değiştiği de yok ya. Öyle sürüyorsun ya.
Saçmalama ya. İkisini eşitledim. Dağınık durduğuna bakmayın. Zaten kapatıcı geçeceğimiz için kenarlarını düzelteceğiz. Bak. Sadece buradan çıkan. Şuradan. Ona göre yani dikkatli olun.
İşte beceriksizce makyaj yapmanın sonu.
Ya <laughs> hadi oradan ya. Yuh ya yuh yuh. Temizle temizle bitmedi. Burnumun etrafı full far. Rengi versin diye üst üste üst üste sürdüm ya ondan herhalde. Fondötenime geçiyorum.
Hani maskara?
Sonra.
Gözden yüze geçiyorsun sonra tekrar göze mi dönüyorsun?
Üf, evet. Çünkü keyfim ve kahyası öyle istiyor. Oh.
Abarttım.
<laughs>
Daha yaymaya gerek yok yani. Oldu.
Sıvadım yüzümü. Şununla bir azıcık dağıtayım. Sonra üstünden makyaj süngeriyle geçeceğim.
Ara çok yakıştı ha fondöteni sürünce. Şey far.
Ya bir şey diyeyim mi? Göz makyajı zaten öyle yani. Yüz kötüyken güzel durmaz böyle bir göz. Şimdi ben ilk önce maskara süreceğim bolca. Sonra boşluklara şey yapayım. Tekli kirpik takayım. Ben kirpiklerimi bugün kıvırmıştım buraya gelmeden önce. O yüzden tekrar kıvırmıyorum. Bir şey diyeyim mi? Mavi ruj sürünce çok abartı olacak. Ama böyle fena değil.
Sana bir şey diyeyim mi? Harbiden bence bir gün tam şu makyajı dene yani. Bir bak bakalım insanlar ne diyor.
Ben anlamıyorum ki dalga mı geçiyorsun? Ne ironi mi değil mi?
Yo yo yo, çok ciddi. Çok ciddi <laughs> söylüyorum. Bunu gerçekten ciddi söylüyorum. Şu halinle zirvedesin.
Sesim duyulmuyor ki. Ne dediğini anlamadım o yüzden.
<laughs>
<laughs> Bir daha öyle gülme. Sinirim bozuldu.
Ne yapayım, çok komikti ya. Nasıl gülmeyeyim yani ona ben.
Ya arkadaşlar benim normal günlük makyajımda bile maskara sürmem 3 dakikamı falan alıyor. O yüzden şimdi de 5 dakikamı alacak bu. Gözümün altını biraz daha aydınlatmak istiyorum. O yüzden Fit Me 05 miydi bu? En açık olan olması lazım, bilmiyorum. Bununla hem gözümün altını hem birazcık burnumu aydınlatacağım. Sivilce izlerimi kapatıyorum hemen. Bir de şu yukarıda sivilcelerim var. Bunlar iz. Bunlar aktif sivilce olduğu için ufak tefek. Onları elime aldım. Öyle sürüyorum. Daha hijyenik. Yok yok, alta far geçmeyeyim değil mi? Ya da çok az geçeyim. <laughs> Çok az geçeyim.
Yeter. Yeter.
Ya dur bir ya üf.
Yeter.
Umurumda değil şu an senin neye yeter diyeceğin. Evet, sadece dışlara süreceğim.
Yeter.
Kes sesini.
Yeter.
Harbiden yeter.
Enough.
Bravo İngilizce. Ben göz altlarıma süngerle pudra geçeceğim bu Fenty Beauty'ninkini. Geçmeyecektim ama doluyor çizgilerime kat kat <laughs> sürdüğüm için. Bu böyle beklerken benimle sohbet etmen lazım. Bunun böyle geçmesi lazım. <laughs> Şu an yapabileceğim başka bir şey yok. Kaşlarımızı sabitleyelim.
Kaşlarını her seferinde 3-4 kez tarıyorsun.
Çünkü sinirime dokunuyor.
Bence bir tek bunu sonunda yapsan yeterli yani. Bilmiyorum, ben makyajdan anlamıyorum ama mantık yürüttüğümde bana böyle geliyor.
Sinirimi bozuyor. Yok, söylediğin gayet mantıklı.
Evet, teşekkürler.
Yani şu hayatta söylediğin nadir mantık içeren cümlelerden.
Ama aynaya bakınca makyaj esnasında güzel olmak istiyorsun herhalde.
Evet, bilmiyorum, çok bir şey değişmiyor aslında hani şey olarak.
Peki yani güzel olmamanın sebebinin kaşlar olduğunu mu sanıyorsun sadece?
İşte ben güzel olmadığımı söylemedim ki, bak ne güzel oldu.
Şu an güzel olduğunu mu düşünüyorsun şu an?
Evet. Aksini düşünen varsa belirtsin.
<laughs> Ben de çok yakışıklı olduğumu düşünüyorum.
Olur arada öyle şeyler.
Ha işte ben de sana onu diyeceğim işte. Arada olur.
Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver ya. Evet, bu gözümün altındakini artık süpürüyorum. Artık göz altlarım inşallah daha aydınlık. Tabii ki bu makyaja en hafif durabilecek allığımı getirmeliydim ve öyle yaptım. MAC Cosmic Force'lardan, yo, Mineralized Blush'lardan Cosmic Force.
Mezuniyete bu makyajla gider misin Dilara?
Giderim.
Bok gidersin.
Giderim. Gayet de giderim ama şu anki haliyle.
Gider misin? Tercih eder misin?
Hazır mısın ruj için?
Vallahi Dilara meraklıydım, heyecanlıydım ama hiçbir şey kalmadı ya şu saatten sonra.
Ne kadar sürdü? Sürüyorum.
1 saat 1 dakika.
Ama ben zaten bir saatten aşağı vermezdim ki sorsaydın.
Senin...
Mavi far ve mavi ruj sürüyorum yani. Bunu 20 dakikada yapmamı bekleyemezsin. Bak çok kötü olacak.
Ay çok kötü olacak lan. <laughs> İşte şimdi keyfim yerine geldi. <laughs> Ay boya lan, boya boya. Ruj muj değil o.
Boşuna mı ben sana ne mavi ruju diyorum?
Kandırmışlar. Vallahi kandırmışlar seni.
Ne hayal ediyorsan artık.
Ama Dilara o ruj bence mor ya.
Ya oha.
Abi gözündeki renkle onun bir alakası var mı? Lütfen söyle bana ya.
Dıştakiyle çok benziyor.
Keşke dıştakini sürseydik gözüne full.
Niye? Yani bu şu an nude bir ruj olsaydı yapısı gerçekten bunların çok güzel. 640 numarası zaten bayağı iyi. Ama renkli de olmadı tabii bu yapıdaki bir ruj.
Dilara bu mavi renk diye seni üzmek istemem ama yanlış renk almışsın, kusura bakma.
İçeridekilere soracağız. Lacivert.
İçeridekilere soralım. Bu mor. Bu lacivert dahi değil.
Saç morun yakınından uzağından geçiyorsa ya.
Al. Bunu koyar mısın dudağının yanına?
Gözükecek mi?
Gözükecek.
Öyle de bir mor açmış ki.
Gözükecek.
Ben mor yazdım, karşıma bu çıktı yani.
Bu mürdüm gibi bir şey.
Göster. Aynısı.
Aynı ya. İçeride soracağız bunu. Al, içeride soracağız.
Aynı.
Evet arkadaşlar, bugünkü makyajım bu şekildeydi. Siz rahat rahat bakkala çakkala gidebilin. Bakkal abi sizi farklı makyajlarla görsün diye. Güzel bir şey bu. Ruj hala dağılmaya devam ediyor bu arada.
Mavi ruja bak. Yemin ederim o gözündeki renkten alsan şu anda efsane bir makyaj olmuştu.
Ya zaten onunla pudralamayı düşündüm. Bir şey deneyebilir miyim?
Hayır hayır hayır, kapat şu videoyu lütfen.
Hemen bir dakika, bir dakika. Parmağımla mı denesem? Şimdi evet, yeterince elimi yüzümü mürekkebe boyadığıma göre artık gidebilirim. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Yine de beğenen birilerinin çıkmasını umuyorum. Çünkü uğraştım ve bir saattir bu makyajı yapıyorum. <laughs> Beğendiyseniz, yani makyajımı düşünmeyin. Videoyu, emeği <laughs> beğendiyseniz beğene tıklamayı, yorumlarda bu makyaj hakkındaki düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Ve hala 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 abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmak için zil işaretine tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bu makyajı beğenmediyseniz bile sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.